Valla olay dün akşam ezanına 10 dakika kala oğlum namaz kılmak için abdest aldı. Hatta bana sordu, baba kaç dakika var dedi. 10 dakika var dedim. Onun mahalleden arkadaşı telefon açtı kendisine, dışarıya gel konuşalım gibisinde. O da tamam geliyor. Gitme dedim oğlum. Baba 2 dakika aşağı inip onunla arkadaşımla konuşup geleceğim dedi. Gitti geliş, o geliş arkadaşı 15-20 dakika sonra beni aradı kendi telefonundan. Dedi ki Barış eve geldi mi? Yok dedim, gelmedi. Biz de dedim ne oldu dedi, biz kavga yapmışız da ben kaçmışım, onu göremiyorum. Öyle deyince ben dışarı fırladım. Aşağı sokağa giderken bu arkadaşını da gördüm. Olay yeri şurada dedi. Polisler, ambulans falan hep gelmişti. Gittik oraya, baktık orada 3 kişi tarafından bıçaklanmış. Bunlar dışarıdayken 3 kişi, o karşı 3 kişi aracın içinde müzik dinliyorlarmış. O esnada da ezan okunuyormuş. O arkadaşı demiş ki ezan okunuyor. Şunun sesini biraz kısın, ezan bitsin.
Oğlunuzun arkadaşı diyor bunu.
Evet. Karşı tarafta diyor ki vay sen bana İslamiyet'i mi öğreteceksin? Kavga ediyorlar. O arkadaşı kaçıyor. Bizim çocuk ellerinde kalıyor. 3 kişi birden buna saldırıyor. Olay böyle.
Resulullah için salavata, meyyit kendisinin rızası doğrultusunda getirebilmeyi Rabbim bizlere.